Hepinize merhaba arkadaşlar. Kar mı zarar mı serimizin 10.000. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda 10.000 adet şebnem basacağız. Tüm şebnemlerden basacağız arkadaşlar eşit oranda. Videomuza geçmeden önce kanalın daha çok izlenmesine yardımcı olmak adına videoya beğeni atarsanız, yorum atarsanız çok mutlu olurum. Haydi videomuza geçelim. Gençler şimdi çarşıya geldim. Arkadaşlar ben hesabını yapmıştım daha önce. Şöyle söyleyeyim. 6 tane şebnem yapacağız. Her birine 1700 tane yapacak şekilde ayarlayacağız. Toplamda 10.200 yapıyor. Ben düz 10.000 diye hesaplıyorum. Şimdi bize 6800 çan ve şeftali çiçeği lazım. 3400 kaki, tue, gango, alp ve dut lazım. 13.600 en çok 10 istiyor. 13.600 tane de leylak lazım arkadaşlar. Totalde 20 küsür won falan gidecek herhalde. Tam hesabını yapmadım ama fiyatlarına biraz bakmıştım az önce. Şu şekilde beraber bakalım. Tek bir sıkıntımız var. Her çiçekten bayağı var ama çan çiçeği piyasada pek yok arkadaşlar. Şimdi 6800 demek yani 34 tane 200'lü çan çiçeği almamız gerekiyor mesela. Totalde zaten burada arkadaşlar kaç var? 3, 6, 8, 22 de o. 30 tane burada var. Yani şu alınmaz mesela. Buna niye 100 won, 100 para verelim? Yani totalde burada az var. Bir de şurada çan çiçeği suyu varmış arkadaşlar. Bunları da alacağım. Şöyle 6 tane de bunları alacağız. Zaten 200'lü çan çiçeği demek 200'lü çan çiçeği suyu demek. Aynı şey ve bedava. Orada 15-16 emken burada 3M. Bunları da alacağım arkadaşlar. Toplayacağım. Bunun fiyatını göstereyim size. Çan çiçeği bu şekilde fiyatları. Şimdi bir de şeftaliye bakalım gençler. Şeftali çiçeğinin fiyatları da bu şekilde. Arkadaşlar şöyle bir biz kaçıncı? 6. sayfalara kadar şeftali alacağız. Bakalım ortalama 16-17 M civarından hesaplayacağız biz bunları. Sıra geldi neyi? Kaki. Kaki pahalı değildir, bedavadır büyük ihtimal. Aynen bundan 17 tane alacakmışız. Hiçbir sıkıntı yok, bedava. Gango'ya bakalım arkadaşlar. Ha, Gango da bedava, hiç bakmaya bile gerek yok gördüğünüz gibi. Harcayacağımız paranın %40 %50'sini büyük ihtimal Leyla vereceğiz. Şöyle bakalım. 10M'den başlıyor ama şurayı sayalım direkt. 11M diyelim. Biz bundan kaç tane alacağız? Biz bundan bayağı bir alacağız. Şuralara kadar falan alacağız herhalde. Totalde bir 68 tane almamız gerekiyor. 68'de nereye geliyor? Aa, şuranın başına denk geliyor. 12M'den hesaplayacağız. Aynen bir 8-9 10 buna gidecek. Tue mantarına bakalım. Para değil gördüğünüz gibi, bu da bedava. Ben hepsinin hesabını zaten bunları topladıktan sonra yapacağım, göstereceğim arkadaşlar. Alp gülü biraz daha pahalıdır belki ama bundan da 17 tane alacağız. Gördüğünüz gibi 6M'e kadar çıkıyor. Bir de dut alacağız. Aynı şekilde 17 tane. O da gördüğünüz gibi 1-2M. Şimdi ben bu bütün çiçekleri toplayayım, sonra hesabını yapalım arkadaşlar. Gençler Huanso'ya geldim. Şimdi bütün malzemeleri topladım arkadaşlar. 21,5 won çiçeklere para verdim. Şu şişeleri de hesapladım. Tur başı 12,5 M yapıyor. O da 75 M yapar 6 turdan arkadaşlar. Toplam masrafımız 22 won diyelim düz.
Bakalım ne alacağız. Full oranlar da güzel para yapıyor aslında. Hemen hemen her şebnemin full oranlısı 10-15 won arası bir fiyatı var. Şöyle yapmaya başlayalım. Şimdi önce kırmızı şebnem yapacağız arkadaşlar. Çan ve leylak istiyor. Tabi önce bir çan çiçeği suyu yapacağız. Bunu full, bunu harcayacağız. Çan çiçeği suyunu yaptım. Arkadaşlar kırmızı şebnem için dok suyu istiyor. Dok suyu için çan çiçeği suyu lazım. Bir de leylak lazım. Dok suyuna bir tıklayıp bitirelim bunu da. Arkadaşlar 50'li 50'li yapalım. Üst üste biriksin bunlar. Ama niye 10'lu aldı bu? 50 yapacaksın oğlum, 50. Ne vermiş bari? 3 12. 50 50 basalım şöyle. Vallahi üst üste de çok vermiyor. İnşallah üst üste verdikleri üretim için yetersiz malzeme mi? Tam doğru. Bu da doğru. Niye yetersiz diyor. Ha pardon, ilk başta bir tane 40 onlu yaptık ya, ondan dolayı olmadı. Şunu da yaptık mı? Tamam. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. İnşallah bir full oran atmıştır. Geldik. 10'a 3. Ufaktan bir şeyler yapar. Hani 20-30'dan falan. 2'ye 15. 50'liymiş, koyalım. Şurada ne var? 10'a 2. Para yapmaz. Ya yapar aslında. Her bir 3, 5, 10, 20 falan yapıyor da. Önemli olan dakikasını yüksek atması. Biraz da oranı yüksek olacak. 8'e 5. Para yapmaz arkadaşlar. 8'e 3. Para yapmaz. 12'ye 5. Bunu alalım. Yüzlüymüş bir de. 20'ye 3 50'li para yapar. Bunu da al. 20'ye 2 yüzlü. Bu da para yapar. Aldık. 15'e 5. Ya bunları genelde şeye koyuyorlar. Otomatik avına koyuyorlar. Şöyle 8'e 2 çöp. 15'e 3 para yapar. Aldık. 15'e 10 50'li güzel. Bu para yapar. 160'lı 12'ye 3. Bu da ufaktan bir şeyler yapar. 12'ye 2 yine otomatik av için. 12'ye 10 yüzlü güzel. 1'e 10. <laughs> Çöp. 10'a 10. Bunu da aldık, hadi fena değil. 10'a 5 bunu da aldık. Oğlum şu full oran 200'lü mü lan yoksa? He? 15'e 5 200'lü. Olsun. Bu da güzel para yapar. Güzel arkadaşlar. Şimdi bir sonraki şebneme geçelim. Gençler sıra geldi beyaz şebneme. Şöyle girelim yine 50'li 50'li ayıralım. Bakalım ne verecek. Bitirdik. Haydi bakalım. Full oran gelirse arkadaşlar yine bir 15-16 won yapıyor. Hatta en pahalısı bu olabilir. 12'ye 3 200'lü İş yapar. Alalım kenara. 10 dakika 8'de. İş yapmaz herhalde. Geç. 12'ye 3. Bir 200'ü de az önce vermedi mi? Oğlum ne vermişsin? 2 tane 400 oldu. 8'e 2 geç. 12'ye 5. Kenara ayır. Şu nedir? 12'ye 1. Otomatik koyarlar, satılır. 12'ye 10 50'li. İyidir. Şunda ne var? 15'e 5 50'li. Al bakayım bunu. 10'a 1. Otomatik hava gider de. Hadi bunu da ayırdık. Şunda ne var? 10'a 3. Aldık. 20'ye 3 50'li. İş yapar. Al abi. 10'a 2. Şunu almış mıydık 10'a 1'i? Bunu da almışız. Koy kenara. 15'e 3. Al bakayım. 10'a 5 aldık. Hatta şu 10'a birlikleri şöyle bir kenara alalım ya. Şöyle koyalım. Şunda ne var? 12'ye 2. Şu ne? 10'a 2. Geç. 22 50'lik aldık. Lan şu 150'lik 20'ye 10 olsa. Of be, ah ah. Şu nedir? 15'e 1. Hiç full oran almadık maalesef. Yapacak bir şey yok. Şu neydi? 10'a 2. Bunu da buraya aldık. Hatta şuraya mı alsak ya? 200'lü sonuçta. Bu dursun. Yani pek İyi olmadı gibi ama zarar etmemişizdir gençler. Bu şebnemlerden zarar edeceğimizi ben pek zannetmiyorum. En kötü kafa kafaya olur ama bence kar edeceğiz totalde. Videonun sonunda hesaplayacağız. Yeni şebneme geçelim. Gençler geldik sarı şebneme. Bu da aynı şekilde full oran 10 won 15 won civarı bir fiyatı var. Şöyle 50 yapalım. Şu hıval sularını yapmak yemin ederim yarım saatimi almıştır. Hani bitmiyor. Önce şey yapıyorsun. Ganko kökü suyu bir ton veriyor, tamam mı? Sonra yönk suyuna çeviriyorsun. En sonunda hıvale çeviriyorsun. Envanter yetmiyor bak, şebnemleri de depoya koydum çıkarttıklarımı. Kırmızı şebnemleri de depoya koydum. 2,5 envanter var. Yetmiyor. Yarım saat sürdü şunları yapmam. Şimdi şunları bir 50'li yapalım. Bakalım full oran yakalayabilecek miyiz? Hızlı hızlı basalım şöyle. Tamam, hepsi 50'li oldu. Şunları fazla almıştım zaten. Bakalım ne verdin? 4'e 5 çöp. 5'e 5 çöp. 4'e 10. Ya belki bir şey yarar. Atalım şöyle kenara. 8'e 5. Hadi bunu da atalım. Gerçi bu da para. Ha yok pardon, bu para yapar. 8 zaten max. 8'e 5 fena değil. 10'a 3. Olur mu? Olmaz ya bundan. Şu nedir? 3'e 3 boş. 2'ye 4 boş. 5'e 3 boş. 8'e 3. Bunu da alalım kenara. 4'e 3 bu da boş. 53'e 5 boş. Şu nedir? <laughs> 2'ye saldırı 2'ye 3. Şunlar oğlum, şu 200'lü de 10 dakika 8 saldırı hızı verse süper olur valla. Uf. Ama 50'liymiş ya. Tüh. Neyse olsun. Yine bir 2-3 won'u var bunun. Yani 12 won'dan sayarsak bu da 3 won eder. Şu nedir? 4'e 3. Bunlar pek para yapacağını zannetmiyorum arkadaşlar. Şunları yapar yaparsa. Devam edelim. Arkadaşlar geldik turuncu şebneme. Yanlışlıkla maviye ayırdığım 1700'lük kısmı turuncuya harcadım. Mecbur basacağız şimdi. O zaman bunu yüzlük yapalım. Bakalım ne alacağız. Şöyle hepsini bir toplayalım. Kötü oldu ya. Bir ekstradan çiçekleri toplamam gerekiyor. İnşallah bulabilirim. Bakalım ne vermiş. 15'e 2 yüzlük al kenara. Çöp değil. 200'lük 23 iyidir. Dakikası, şunun dakikası 10 olsa arkadaşlar 15 won. Ah şansımıza var ya. Bu nedir? 1'e 8 çöp. 3'e 12 al kenara, yine dursun. 3'e 15 bunu da al kenara. 20'ye 10 yüzlük. Güzel bak, 8 won. Bu sadece 8 won arkadaşlar. Çok güzel oldu. 2'ye 12 al hadi al. Dakika düşük oldu mu bir halta yaramıyor pek. Bunu kenara aldık. Çöp bu. Şu nedir? 12'ye 1 200'lük. Hadi 200'lük diye aldık kenara. 12'ye 3 yine 200'lük al kenara. 15'e 1. Yani şimdi bu yüzlük verdiğine göre demek ki başka 20'ye 10'luk yok. Ama 20'ye 5'lik de para yapar. İnşallah vardır. 15'e 1 200'lükmüş. Oranı yüksek en azından aldık. 8'e 10. Haydi. İş yapar mı ya? Zannetmiyorum ki iş yapacağını. Bunu şuraya alsak. 20'ye 3 yüzlük. Bunu da alalım. İş yapar. 10'a 3'lük 200'lük.
Bunu da alalım, iş yapar. 12'ye 2 aldık. 10'a 5 yüzlük iş yapar mı? Neydi? Şu az önce aldığımız 10'a 3'lüktü. Hadi bunu da alalım ya. Duruma göre bakacağım hepsine. Bunu da aldık kenara. 12'ye 5 200'lük. Bu iyi iş yapar. Eder bir şeyler. Yüzlük 15'e 3. Al kenara. Şuradan devam edelim. 12'ye 10. Bu iş yapar. Bunu alalım. Şurada ne var? 10'a 2. At bunu ya. Bu ne? 12'ye 3 yüzlük. Al bunu. 12'ye 1'lik 100. 12 diye olabilir. Buraya aldık. Bunu da kenara koyalım. Şunları zaten satarım. NPC'ye satarım bunları. Şunların da fiyatlarına bakacağız. Pazara kuracağım hepsini arkadaşlar. Şebnem öyle hızlı giden bir şey de değil bu arada. Kolayca satılmıyor. Bayağı bir sürecek bunların satılması. Geçelim yeni şebneme. Yeşil şebnemdeyiz arkadaşlar. Şöyle malzemelerini topladım. Sarı şebnemde olduğu gibi yine bayağı bir vaktimi aldı. Parmağım çürüdü tıklarken. Bu sarı ile yeşil şebnemi yapmak işkence ya. Şöyle 50'li yapalım bunu da. Haydi bakalım. İnşallah bunu full oran verir. Başlayalım. 20'ye 3. 50'li ama 20 veriyor. Belki iş yapar. Sonuçta full oran. Dakikası full değil. 15'e 1. Alalım kenara. Bu nedir? 8'e 2. Çöp. 10'a 5. Bunu da al abi kenara. 12'ye 2. Şimdi bunlar normalde para yapmıyor ama ZÇ'de falan insanların işine yarar arkadaşlar. Şeyde de yarar. Elementer dünyada da. Otomatik hava falan koyarlar. Şu nedir? 10'a 2. İş yapar mı? Ben pek sanmıyorum ya. Bunu da koy kenara. 20'ye 2. Oğlum 20'ye 10 versene be. İş yapar illaki. 15'e 2 aldık kenara. Şu nedir? 15'e 5 50'lik vermiş. Tüh. 12'ye 5. Bunu da aldık kenara. 1'e 20. Ah ah. Şu 200'lüklerden biri 20'ye 10 olsa süper olur. 12'ye 3. Hadi bunu da alalım. Şu nedir? 15'e 10. Güzel ama 50'li vermiş. Çok para etmez. 1'e 8 at kenara. 3'e 15 aldık. Bu nedir? 10'a 3. Şuraya 10'a 2'ye koyduk değil mi? Bunu da at kenara ya. Şurada ne var? 12'ye 3. Ah be. Şu 20'ye 10 olsa var ya. Bakıyoruz. 8'e 3. <laughs> At kenara. Devam edelim. Gençler beyaz şebnem yapamıyoruz çünkü ben eşek gibi beyaz şebnem yapıyorum diye kırmızı şebnem yapmışım. O da çan ve leylak istiyor. Beyazı çan leylak istiyor. Bir de ekstra alp gülü istiyor. Dikkat etmemişim. Piyasada başka çan çiçeği de bulamadım, alamadım. O yüzden mavi şebnemi 1700'lü değil de 3400'lü şekilde yapacağız. Ben topladım yine leylakları. Bir 6.5 won daha verdim. Total masrafımız arkadaşlar 29 won oldu aslında. Ama sağlık olsun, önemli değil. Mavi şebnemler yapalım. Bir 3400 tane daha mavi şebnem yapayım. Şunu ben en son kısmına kadar getireyim, geliyorum. Şimdi başlayalım yapmaya. Bunu da yine yüzlü yapalım arkadaşlar. Haydi bismillah. Ha niye yapamadık? Boş şişe. Boş şişemiz yok. Alıp geliyorum. Gençler yaptım geldim.
Gördüğünüz gibi bakalım ne verecek. Şöyle bir 120'ye 10 verse müthiş olur var ya. 50'ye 5. Yani çöp ya ama 200 taneymiş. Hadi kenara alalım ya. Şunu da bir şöyle şuraya alalım. Şurada ne var? 90'a 10. Güzel, bu para yapar. Bunu kenara ayırdık abi. Şurada ne var? 70'e 3. Yok. Gerçi 50 ve üst, 50'nin üstü para yapar. Hatta biz bunu almayalım. Bunu alalım. Şu nedir? 70'e 5. Alalım kenara. 90'a 3. Aldık. 120'ye 10 yok mudur be? Çöp geç. 70'e 10 iş yapar, aldık. 70'e 2. 72'leri aldım ama 200'lüymüş. Bir dursun, bakacağım hepsinin fiyatına. 30'a 3 çöp geç. 50'ye 1 bu da çöp. 30'a 5 çöp. 120'ye 1. Ah lan, 120'ye 10 versene ya. Bir sıfır daha eklesen. 15 onu cebe atsak. 90'a 2 aldık kenara. 90'a 5'i de aldık kenara. Burada ne var? 32 çöp geç. 70'e 1. Yok, bunu da almayacağım ya. 90'a 1 bunu alırız. 70'e 5. Haydi bunu da alalım. Şu nedir? 53 almam. 73 aldık. 123. Ah be, ah ulan. Bir tam oran vermedin var ya. Geçtik. Aldık. Bunu da geçtik. Valla full oranı hiç yakalayamıyoruz ya. Pek yakalayamadık ama bence pek zarar da ettiğimizi düşünmüyorum. Yine bir hesap yaparız. Gençler hesabı kitabı yaptım. Şöyle yazdığım gibi kırmızı 6 won, sarı 3 won, mavi 8 won, turuncu 12 won, yeşil 6 won. Bu arada ben bunları çok çok düşürerek hesapladım. Hani hepsi bu fiyattan satılmayacak büyük ihtimal. Şuraya pazara gördüğünüz gibi eklediğim gibi satılmayacak. Az az düşüreceğim. Çünkü yoksa burada toplam 35 won var arkadaşlar. Ama bundakileri bak şurada da var. Bakın gördüğünüz gibi burada da ekleyemediğim sığmayanlar var. Şöyle burada da var kırmızı turuncu. Toplamda 35 won yapıyor ama bunları normal fiyatları hani şu yazdığım gibi hesaplarsak 45 won falan yapar rahat. Ben düşürerek yazdım. Hani büyük ihtimal bu 35 won'dan satılacak bunların toplamı. 29 won harcadık. 35 won aldık. Bir de şurada 1.30 var. Birkaç şebnem daha satılmıştı. Yerine yenilerini ekledim. Onları da dahil edersek 36.5 yapıyor aslında. Yani kafa kafaya. Şimdi pahalıdan satılır mı tam bilemediğim için bu kadar şebnemi satmak uzun sürecek. Biraz sabırlı davranırsam daha pahalıya satabilirim ama elden çıksın diye uğraşacağım açıkçası. En kötü işte 35 won dediğim gibi 6 won kar bıraktı. Değdi mi? Vallahi bilemedim. Hani bayağı bir uğraştım. Yani şey full oranlı pek atmadı. Bir turuncu şebnem attı, bir de yeşil şebnem attı. Ha, gördüğünüz gibi mavi şebnem gitti bir tane. Burada gözükmüyor ama satılıyor ağır ağır. Bunlar satılır 3-5 güne, bir haftaya. Kar mı zarar mı? Kar abi. 6 won kar ettik. Güzel oldu. Evet gençler, 11. bölümün burada sonuna geliyoruz. Buraya kadar beni izleyenlere çok teşekkür ederim. Beğenip yorum atmayı, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.